Ne oldu?
Ne oldu anne?
Bir çocuğu uyutup da meydana getiremedin. Ailene verdim, uyutamadın. Sana verdim, uyutamadın.
Babam da uyutamadı.
Baban da uyutamadı. Ne oldu?
Sen ne yaptın?
Ben ne ördüm biliyor musun? Yiğit cemalım sana kurbanım ne ne. Anan da bana kurban olsun ne dedim, bitti.
Ne yaptı o da?
Eh. Git de bak. Git de bak yere.
Harbi mi?
Vay.
İnanmam.
Git.
Hadi gel. Gel. Hadi. Hadi bakalım.
Efendim. Aleykümselam. Ben gördüm, mesajını gördüm.
Perdeleri de yıkamışsın ha.
Ne yapalım valla, sen ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin?
Hani. Hey, yatıyor.
Ha, bir karısı koca yürüdü ya bizimle.
Sus sus sus. Helal.
Süs desen de uyanmaz ki.
He, bize yakın biraz yani.
Ben uyuttum.
Emre'nin evi değil, benim eve yakın.
Sizin gibi de oyuncak değilim ki ben.
Bak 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 bak.
Vallahi.